Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Arena of Valor oyunumuzda bir karakter tanıtımı gerçekleştireceğiz. Bugün tanıtmak istediğimiz karakterimiz Tel'Annas karakteri. Öncelikle oyunumuza giriş yapalım, ardından karakterimizin ne gibi özellikleri var bunu incelemeye çalışalım. Oyunumuza girdikten sonra hero'lar kısmından hemen Tel'Annas karakterimize geçiyoruz. Ben bunu epey bir süre oynadım. Ee, çok da zevkli bir karakter. Karakterimiz e, nişancı bir karakter, yani okçu bir karakter. E, atak olarak, fiziksel saldırı olarak çok güçlü. E, Yorn ve Yorn'a göre değerlendirirsek, diğer okçu sınıfı e, karaktere göre değerlendirirsek bu ona göre çok daha iyi. Dayanıklılığı yine aynı seviyelerde. Beceri hasarı e, daha iyi. Zorluk seviyesi Yorn'a göre daha zor. Biraz daha zor diyebilirim. Skill'ler olarak e, pasifi sabah yıldızı, yakında dost hero'lar varsa Tel'Annas'ın saldırı hasarı yüzde sekiz artar. Yani yanınızda birileri varsa yüzde sekiz daha fazla vuruyor. E, kartal gözü e, olarak kullanıyor. Tel'Annas'ın saldırı menzili büyük ölçüde genişliyor. Yani bunu sürekli aktif olarak kullanmanız gerekiyor zaten. Delici atış ve kaos oku e, ultisi olarak söyleyebilirim. Hemen karakterimizin ekipmanlarına baktığımız zaman ben kendi ekipman dizilimim olarak bu şekilde belirledim. Ee, öncelikle Klaves Sanct'ı belirledim. Ee, saldırı gücü verecektir. İkinci olarak savaş botunu belirledim. Saldırı hızı verecek. Daha hızlı saldırı yapabilmemiz için. Üç olarak Fafnir'in pençesini belirledik. Ee, hem can çalma hem güçlü saldırı hem de saldırı hızı sağlayacak. Ee, ardından dördüncü, dördüncü olarak e, katliam yayını belirledik. Kritik oran ve can çalma e, açısından. Beşinci olarak Fenrir'in dişini belirledik. Artı iki yüz güçlü normal saldırı verecek. Son olarak da Muramasa'yı belirledik. Bu da e, bekleme süresi azaltma verecek ve e, yüzde kırk zırh delme veriyor. E, bundan kaynaklı bunu belirliyoruz. E, bunları seçtikten sonra isterseniz sizler de bu şekilde belirleyebilirsiniz. İsterseniz de kendinize göre de e, ayarlayabilirsiniz. Ejderha koridorunun e, bir karakteridir bu. E, Ejderha kor- koridoruna gider. Yani koridorda e, kalır. Arkadaşlarınıza desteği de bu şekilde verebilirsiniz zaten. Ekipman olarak dizdiğinizde bu karakterle birçok kill alabilme olanağına sahipsiniz arkadaşlar. Gelin şimdi bu karakterle bir oyun oynayalım. Oyun içerisinde de nedir, ne değildir, nasıldır bunları da birlikte izleyelim, birlikte görelim. Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Oynarsanız da iyi eğlenceler. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar.
Girls with their nails done now. Girls with their nails done. Girls with their